Gel.
Dört sene. Dört, dört sene.
Allah Allah.
Gel. Hayırlı işler, gel abi, gel gel gel. Bak biz de girdik. Gel abi gel. Gel. Bak biz de girdik, gel abi. Öyle. Gel. Gel abi gel. Hop.
Gel direkt gir abi.
Gel abi gel.
Bilek,
Alo. Efendim.
Ve şu anda denk geldik.
Kaydım gel.
Abi geçmiş olsun. Oo, oh yine girdi. Abi dur dedi. Durmadı. Lastikçiye iş çıktı. Abi dur dedi. Patladı abi. Ve şu anda denk geldik.
Dükkan yaklaşık iki buçuk yıldır var ama bize diyorlar ki çok güzel yere dükkan açmışsınız. Biz de diyoruz ki çok güzel yere kapan kurdurduk. Maalesef vatandaşımız da dikkat etmiyor, tabelayı da görmüyorlar. Giriyorlar, biz de onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ya bir yandan bizi suçlayanlar da oluyor. Siz mi kurdurdunuz, siz mi yaptırdınız diye. Burada lastikçi olmasa lastiği patlayanlar mecbur ya çekici çağıracak ya yollu yardım çağıracak.
Kaç gün oldu bu kapan kurulalı?
Cuma günü kuruldu. Dört gün olmuş.
Dört, dört günde kaç tane lastik tamir yaptınız tahminen?
Dördüncü gün. Vallahi dört günde yaklaşık yüz elli tane falan lastik değiştirdik. Kapana giren lastik zaten bir daha yama tutmuyor. Mecburen değişimini yapıyoruz.
Burada birçok
Ee, millet mağdur olduktan sonra bizim karlı çıkmamız çok da önemli değil de tabii işlerimiz açıldı o yönden ama e, hani memnun musun, mutlu musun desen çok da mutlu değiliz.
ama işleriniz biraz açıldı.
İşte bir tanesi de geliyor gördüğünüz gibi. dört günde dört yüz tane rahat araba çevirmişizdir. Yani şurada nöbet tutuyoruz açıkçası. Mahalleliyle birlikte beş katından fazla önlediğimiz var. Bir de akşam gidiyorum, kameradan bakıyorum, yaklaşık yirmi tane araba geçmiş oluyor kapanla.
Haberiniz yok muydu burada kapan oldu?
Hayır, biz burada yaşayan bir insanız. Yani buranın e, burada eşim burada, biz burada kalıyoruz. Tuzak gibi akşam gelip kurmuşlar. Ne dönüş vermişler şuradan, ne şuradan dönüş vermişler. Şuradan kavşak, yukarı dönüş yok. Yani resmen e, insanları tuzağa çekmek gibi bir durum yani.
Buradan direkt geçiş vardı. Burası çift şeritti. Şu an bu şekilde gelmiş. Ee, önünden geçen araçları da tabii dikkate alarak ben de arkalarından gittim. Ee, kamyonun iki ön lastiğini kaptırdım. Malımı da yolun kenarına çektim. Şu an bekliyorum.
Bir şey var ya.